Sevgili arkadaşlar, hepinize sevgiler ve saygılarımı sunuyorum. Şimdi deste seçte çay falımız var ve altın tarotumuz var. Hangisini istiyorsanız lütfen odaklanınız. Haydi bakalım biraz daha yakınlaştıralım. İsteyenler çay falına odaklansın, isteyenler altın tarota odaklansın. Rabbimin izniyle niyetini tut, falını dinle diyoruz. Ve Rabbim her işte kolaylık veren Rabbim, bakalım çay falında neler çıkıyor. Bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bakınız, orta yolu bulacaksın. Haydi gözün aydın. Bir orta yol bulunuyor. Kocaman bir tabanca çıktı, görüyor musun? Kötü değil bu tabanca arkadaşlar. Bir ses meydana gelecek. Bakınız şurada tabanca, arkasına şurada bir kuş, haber ve kalp var. Bir meydana gelecek olay, ses getirecek bir olay var. Tabanca daima yani şeye iyiye yorulur. Rüyada da falda da ses getiriyor. Bir tartışmadan sonra sen de yeter diyorsun. Ben de varım diyorsun. Ve hızla bir olaya başlıyorsun. İki tane düğümü çözdüğünü görüyorum. Bakınız. Aynı zamanda bakınız iki düğüm çözülüyor fakat şurada bir kağıt alıyorsun. Ya bir kağıt alınıyor, ya bir mahkeme kağıdı, ya bir işte bir resmi evrak. Onlarla uğraşırken bakın mahkeme olayları olabilir, bir veraset ilanları olabilir. Onlarla uğraşırken burada melekler sana bir şey bildiriyor. Acaba ben aldatılıyor muyum? Acaba ben aldanıyor muyum sorusunu soruyorsun kendine. Evet, burada bir erkek görüyorum. Eğer hanımsan iyi dinle beni. Beylere de farklı bir yorum yapacağım. Eğer hanımsan e, beraber olduğun insan iki kadını birden idare ediyor. Bakınız. İki kadını birden idare ediyor ve sen bunu anlamışsın. Hissetmişsin. Onunla yüzleşeceksin. Yüzleşiyorsun. Neden böyle? Neden? Niçin? Ve gerçekten e, beraber olduğunuz erkek çok paraya düşkün. Çok gösterişe düşkün. Gösterişli kadınları seviyor. Paralı kadınları seviyor. Yani kadınların emeğine pek saygı duymayan birisi. Açık ve net konuşuyor. Bir aldatılma olayı olmuş.
Ve bu adam iki kadını birden idare ediyor. Sana geliyor, senin yüzüne gülüyor, ona gidiyor. Diyor ki mutsuzum, ben, ben onunla beraber olmak istemiyorum. Fakat iki tane tavşanı aynı anda kovaladığı için kesinlikle bu adam yalnız kalıyor. Hiçbir işi yürümüyor, yalnızlığa mahkum oluyor. Eğer beyler beni dinliyorsa, iyi dinleyin beni beyler. Kararsız kaldıysan bir kadından uzaklaş. Hani bir koltukta iki karpuz taşınmaz. Ya da demin söyledim, yani iki tavşanı kovalamaya kalkarsan ikisini de kaybedersin. Beylere söylüyorum. Hani bu beklesin bir köşede, ben bunu sürümcemede bırakayım. Ben öbürüne bir gideyim. Öbürüne yağ çekeyim. Öbürüne sen çiçeksin, sen böceksin, senin gibi kimse yok diyeyim. Öbürü de bir köşede beklesin. Benim iltifat etmemi beklesin. Kusura bakmayın beyler. Hiçbir hanımın senin iltifatına ihtiyacı yok. Beni izleyen beylere söylüyorum. Çay falını seçtiysen iki kadından birini seç ya bu oyundan vazgeç. Bakınız şurada iki tane kılıçlar çekilmiş. Görüyor musun? Ve balık sembolü var. Bakınız partneriniz balık olabilir. Siz balık burcu olabilirsiniz. Aldanma, aldatılma enerjisine karşı dikkatli olun. Tabağa bakıyorum arkadaşlar. Evet. Görüyor musunuz? Şahin belirdi. Kocaman net bir şahin belirdi. Ve şahin bakışlı diyorum. Siz kimseniz, kim çay falını tuttuysa çok güzel isabetli kararların var. Atın üzerine binmişsin. Bir elinde bir kılıç kuşanıyorsun. Ay dört sayısını verdi. Şurada dördü görüyor musun? Dört. Resmen dört. Dört gün, dört hafta, dört ay içerisinde büyük bir iyiliğe, büyük bir bolluğa kavuşacağını gösteriyor. Dertlerini, kederlerini bir yana atacaksın. Rabbimin izniyle kazanıyorsun. Ve seni aldatmaya çalışan, seni ıskalamaya çalışan birisi de mahvı perişan oluyor. Aynı zamanda elini açmış dua eden yaşlı bir kadın var senin için. Sana özel, e, güzel bir günlere merhaba diyeceksin. Onun dualarıyla ayakta duracaksın ve de özlemleri giderdiğini, kötülüklerden korunduğunu görüyorum. Aynı zamanda dört vakitli bir zamanda bir evlilik olacak hayırlısıyla ve seni aldatan, seni üzen kişiden de uzaklaştığın kesinlikle ve kesinlikle doğrudur. Arkadaşlar altın tarota geçiyorum. Altın tarotu seçen tüm dostlarıma haydi hazır mısınız arkadaşlar? Evet.
Evet. Bakalım neler var. Altın tarotu seçen tüm dostlarım. Evet. Arkadaşlar, ailene, yurduna, yuvana çok bağlı birisin ama bu aralar bir aksama yaşıyorsun. Dört haftadır ya da dört gündür bir tartışma, bir üzüntünün içerisinde olduğunu görüyorum. Aslında yurdun, yuvan melekler tarafından korunuyor. Fakat kendini beğenmiş küstah kadın ve erkeklerin içindesin. Ne dediğini bilmeyen insanlar sana her türlü kötülüğü de yapabilir ve de şu anda küstah bir insanın çekip gittiğini görüyorum. Şurada bir kadın kimsesiz, çaresiz çocuğuyla bekliyor. Ya da yüreğindeki çocuğu avutmaya çalışıyor. Veyahut bekar. Yurt yuva kurmak istemiş fakat karşıdaki adam ikiyle oynayan birisi. Sevmiş fakat ailesine diren, direnememiş, zayıf karakter ve ailesine gitmiş, neşeli bir toplantı yapılmış. Seni bırakıp başkasıyla nişan olmaya gidebilir. Seni bırakıp başkasıyla evlenmeye gidebilir. Fakat şu an pişmanlıklarıyla geliyor. Ve hem zenginlik vermek istiyor hem sana iyi davranmak istiyor. Fakat kadın çok yıpranmış gözüküyor. Sen diyor parayı tercih ettin, paraya gittin ve beni hak etmedin. Görüyor musunuz sevgili arkadaşlar şuraya? Ve kadın işine gücüne bakıyor. Diyor ki şimdi saz, saz çalma sırası bende. Sazı ben elime aldım. Sen beni yarı yolda bıraktın. Gittin başkasına nişan taktın. Gittin başkasıyla evlendin ya da ne bileyim bir süre kaldın. Sonra bana tekrar geri dönüyorsun. Ben hani böyle bir alternatif değilim. Kadının bakın burada net. Kadın işine gücüne bakıyor. Ve diyor senden uzaklaştım. Yani senin bana yaptığın kötülükler bir yana ben bütün erkeklerden soğudum diyen bir kadın var burada. Görüyor musunuz? Bütün erkeklerden soğudum diyor. Ve algıları çok açık. Zaten hissetmiş. Diyor ki senin geleceğini hissettim ben diyor. Algıları oldukça açık. Ve bakıyorum arkadaşlar. Bakınız. Adam ısrarla kadının peşinde. Kadın da işinin peşinde.
Kadın diyor ki ben diyor erkeklerden tiksindim. Adam çok boşluk yaşıyor ama. İnanılmaz boşluk yaşıyor. Hani belki ailesi de iyi olabilir ama ailesine de çok kızgın yani. Ben diyor bağımsız hareket etmedim. Dik başlı şu anda. Kadınla görüşmek istiyor. Ani bir görüşme yapacaklar bunlar. Fakat kadın hiçbir şekilde affetmiyor. Kadın hiç, ben kadının adına bir kez daha bakmak istiyorum. Ne olacak bu kadın? Ay kadın var ya arkadaşlar, nikah çıkıyor kadına ama başka adamla nikah çıkıyor. Aziz kartı çıktı. Kadın ailesinin sözüne uyacak. Bir psikoloğa danışmış olabilir. Kendi kalbine sormuş olabilir. Diyor ki ben bunu hak etmedim. Buyursun gitsin. Gitmek isteyene sözüm yok. Kadın çok kızgın. Kadına başka bir nikah gözüküyor. Bakalım mutluluk var mı? Arkadaşlar çok büyük mutluluk var. Çok büyük mutluluk var. Zeki, çalışkan, gayet düzgün bir adamla, genç adamla bir kadın çok mutlu bir beraberlik kuracaklar. Ve kadının çevresi değişecek, kadının her şeyi değişecek. Bakalım adama da birkaç tane çekmek istiyorum. Önünüzde çekeceğim arkadaşlar. Adam için, ay adam çok kötü ya. Adam tatilde günübirlik ilişkilere açılmış. Günübirlik ilişkiler kuruyor. O da zayıf karakterli kadınlar hiç mutlu değil. Bak kadın burada çok akıllı, mantıklı bir adamla beraber. Ama adam günübirlik ilişkilerde çok yorulacak. Bak sonlarını gösteriyorum ve gerçekten adam şöyle diyor. Ben artık anılarla yaşamaktan bıktım. Bakınız. Adam üç yıl var mutluluğuna, evliliğine. O da olursa. Bak kadına hemen evlilik çıktı. Hemen beraberlik çıktı ama adam artık treni kaçırdı. Tren kaçtı, daha da gelmez. Şurada ikisi için çekiyorum. Bak maskeler düşüyor. Ve kadının fendi erkeği yendi durumu. <laughs> Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kadının fendi erkeği yendi. Hepinizin kalbinin sevgiyle, aşkla dolmasını ümit ediyorum. En büyük dileklerim bu yönde. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.